Deprem felaketinden sonra o kadar üzüldük, o kadar üzüldük ki. Orada da çocuklarımız üşüyor, annelerimiz, babalarımız, kardeşlerimiz üşüyor. Kumaş teminini sağladık. Evimizde toplanalım, bunları kesip dikelim dedik. Ama umduğumuzdan daha çok kumaş geldi. Daha çok insan toplandı. Eve sığmadık. Tepebaşı Belediye Başkanımızı aradık. Dedi ki belde evi sizin eviniz. Tabii ki gidebilirsiniz. Sağ olsun kapılarını bize açtı. Geldik arkadaşlarımızla burada kesimimizi, dikimimizi sağlıyoruz. Bir yaştan yetmiş yaşa kadar bütün depremzedelere elimizden geldiğince alt ve üst eşofmanlar, battaniyeler, bebek battaniyeleri dikiyoruz. İnşallah yerlerine ulaşacaktır, buna eminiz. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza bizi buraya açtığı için. Değilse biz bu kadar organize olamazdık.
Zaten yandan kalan bir şey yaramıyor.
O şey.
Poşette. Beyaz poşette.